Herkese merhaba. Özyeğin Üniversitesi kanalına hoş geldiniz. Aday öğrencilerimiz için hazırladığımız bu program serisinin adı Bir Bölüm Üç Açı. Bu program serisinde bölümlerimize ait sorularınızı bölüm başkanlarımıza, öğrencilerimize ve mezunlarımızın gözünden cevap vermeye çalışacağız. Ben İletişim ve Tasarım Bölümü öğretim üyesi İnci Asal. Bugün iki misafirim var. Onlarla merak ettiklerinizi yanıtlamaya çalışacağız. İletişim Tasarımı Bölümü öğrencilerimizden Kerem ve yine aynı şekilde İletişim ve Tasarım Bölümü mezunumuz Ali ile birlikteyiz. Bugün kendileri size merak ettiklerinizi yanıtlamaya çalışacak. Öncelikle Kerem, istersen senden başlayalım. Hoş geldin.
Hoş buldum. Kerem Fandaklı ben. İletişim Tasarımı 4. sınıf öğrencisiyim. 2018 yılında giriş yaptım üniversiteye ve bu sene son senem, Haziran ayında mezun oluyorum. Bu şekilde.
Peki Özyeğin Üniversitesi'nde İletişim ve Tasarım bölümünü tercih etme sebeplerin neler?
Şimdi şöyle bahsetmek gerekirse ben ilk başta iletişim tasarımı okumayı düşünmüyordum. İşletme, yani eşit ağırlıktan bir bölümde okuyacaktım. Daha sonra kendim özel hayatımı ve hobilerimi baz alarak düşündüğüm zaman böyle bir şeyler çizmeyi, bir şeyler tasarlamayı bunlar çok hoşuma gittiği için biraz daha eğlenebileceğim, mutlu olduğum bir alana kaymak istedim ve araştırmaya başladım seçeneklerimi. Bu bölümün derslerini düşündüğüm zaman, içeriklerine baktığım zaman çok hoşuma gitti. Özellikle seçmeli derslerde kendimi farklı bir alanda, özel bir alanda özelleştirebileceğimi görünce bu bölümü okumak istedim. Bir de bunun Özyeğin Üniversitesi tarafı var. Özyeğin Üniversitesi'ne baktığım zaman da öncelikle akademik kadro benim için çok önemliydi. Buradaki hocalarımız benim bu bölümü seçmeme öncü oldu diyebilirim. Onun dışında üniversitenin mezun başarısı da çok yüksek. Mezuniyetten sonra iş bulma ve hani iş hayatına atılmada neredeyse en hızlı, en kısa sürede iş bulan üniversitelerden biri mezunları için. Aslında benim sebeplerim bunlar oldu diyebilirim.
Özyeğin Üniversitesi'ndeki günlerini bizimle paylaşır mısın? Dersler dışında mesela nelerle ilgileniyorsun?
Özyeğin Üniversitesi'nde dersler dışında belirli spor faaliyetlerinde bulunuyorum. Futbol sahamız var, orada futbol oynuyorum. Hatta Şampiyonlar Ligi diye bir etkinliğimiz vardı. Herkes kendi takımını kurup futbol turnuvasına katılıyordu.
Onun dışında masa tenisi oynuyorum okulda. Basketbol sahamızda basketbol oynuyorum. Zaten birinci sınıfta yurtta kaldığım için bütün spor etkinliklerine ve festivallere katılım sağladım. Genel olarak Özyeğin'deki hayatım bu şekildeydi.
Peki de gün içerisinde mesela bir günün nasıl geçiyor ya da ders süreçleri nasıl geçiyor?
Ders süreçleri de dersler arasındaki boşluklarda genelde öğrenci merkezinde arkadaşlarımla buluşup vakit geçiriyorum. Onun dışında ders çalışıyorum. Genelde derslerden daha önce okula gelip işte arkadaşlarımla vakit geçirmek hoşuma gidiyor okulda.
Peki mezun olduktan sonraki hedeflerin neler ya da bu hedeflere ulaşmaları konusunda neler yapıyorsun?
Mezun olduktan sonraki hedefim aslında bölümde ilk girdiğimde aklımda olmayan sinema televizyon alanına yönelmek istiyorum ben. Buna da 3. sınıfta aslında karar verdim diyebilirim. Çünkü bizim bölümde ilk 2 yıldan sonra seçmeli dersler başlıyor ve bu seçmeli derslerde herkes kendi alanını buluyor. Benim de alanım bu şekilde yönlendi diyebilirim. O yüzden stajlarımı da buna yönelik yaptım. Farklı prodüksiyon ajanslarında yönetmen asistanlığı yaptım. Bundan önce aslında bir reklam ajansında art direktör olarak staj yapmıştım. Ama o alanda yönelmek istemediğim karar verdim. Bir yandan stajlarımız da çok önemli çünkü kendini o alanda tecrübe edip nelerin hoşuna gitti, nelerin hoşuna gitmenin de farkına varabiliyorsun. Ve ben sinema televizyon alanında bu derslerimiz ve yaptığım stajlardan sonra bu tarafa yönelmeye karar verdim diyebilirim.
Peki senin aday öğrencilere ne gibi tavsiyelerin olur?
Benim aday öğrencilere tavsiyem aslında kendilerini Özyeğin Üniversitesi'nde akışa bırakmaları diyebilirim. Çünkü kendi tecrübemden yola çıkacak olursam geldiğimde istekli bir öğrenci olarak gelmiş olsam bile pek bir yönüm yoktu. Ne yapacağımı tam olarak bilmiyordum. Ama buradaki öğretmenlerimiz, buradaki seçmeli derslerimiz, olanaklarımızdan sonra kendimi belli bir yolda buldum ve şu anda çok mutluyum olduğum yerden. Bu yüzden aslında en büyük tavsiyem kendilerini akışa bırakmaları ve tadını çıkarmaları olabilir.
Çok teşekkür ederim cevapların için, sağ ol. Biraz da mezunumuz Ali ile devam edelim. Kendini tanıtır mısın öncelikle?
<clears throat> Merhabalar, ben Ali Leylekoğlu. İletişim Tasarımı 2015 girişli öğrencinizim. 2022'nin Ocak ayında mezun oldum. Okulu biraz uzattım. Bunun sebebi aslında akademik olarak kendimi geliştirmemdi. Bir gap year ilan ettim. Bu süreçte sektöre girmeden önce kendimi nasıl geliştirebilirim, neler yapabilirim, yarışmalara katılıp işte onlarda öğrenebileceğim şeylere baktım. Böyle bir serüvenim vardı.
Özyeğin Üniversitesi'nde geçirdiğin yılları ve eğitim hayatını nasıl tanımlarsın?
Yani başlangıçta aslında biraz zorlu başladı. Çünkü bilmediğiniz bir derya deniz olan bir alana giriyorsunuz. Yelpazesi çok geniş. Orada siz aslında bu yelpazede bir alan belirlemeniz gerekiyor kendinize. Bu kısımda da ikinci sınıftan sonra başlıyor her şey. Ben tamamen üçüncü sınıfın birinci döneminde ne yapmamla alakalı olarak kendime sorduğumda cevaplarımı alabildim. Kimisi dördüncü sınıfta alır, kimisi 2'de alır ama belli bir şekilde siz aslında bu yola sürükleniyorsunuz. Bu süreçte de kendimi geliştirmeye devam ettim.
Özyeğin Üniversitesi'nde dönüşümün şu anda bulunduğun yer ve çalıştığın işle nasıl bir ilişkisi var?
Şöyle, ben aslında bir firmada çalışmaktansa bireysel çalışmayı daha çok tercih ediyordum. Çünkü kendi işimin patronu oluyorum sonuçta. Elbette birileri müşteri olabiliyor ve onların ihtiyaçlarını karşılayabiliyoruz. Ama süreç içerisinde kendim devam etmek istediğim için freelance çalışıyordum. Sektörden de iş teklifleri alıyordum ama bireysel çalışacağım için çoğunu kabul etmedim. Bu süreç içerisinde biraz akademik kısma ilgilendim ve süreç içerisinde gap year diye ilan ettiğim dönemde aslında hocalarımızın projelerine yer alıp sanal gerçeklik alanında ilerlemeyi devam ediyorum şu anda.
Peki Özyeğin Üniversitesi'nde bu aldığın derslerin ya da sana kattığı şeyleri şu anda iş hayatında ne kadar kullanıyorsun?
Yani şöyle, aslında dersleri her yerde öğrenebilirsiniz ama vizyon çok önemli.
Hı hı.
Ben Özyeğin Üniversitesi'nde bana katabileceği en değerli şey vizyon oldu. Sonuçta hepimizin bir keti vardır. Ben o keti aşmayı başardım burada. Bir limitsizlik duygusu yaşadım. Ve bunun sonucunda da aslında istediğim her şeyi yapabileceğimin farkına vardım.
Peki Özyeğin Üniversitesi'nde unutamadığın bir anın var mı?
Var, bitirme projemi yaparken pandemi ilan edildi ve bu süreç içerisinde en üzücü olan kısım sanal gerçeklik gözlüğünü kullanmam gerekiyordu. VR Lab kapalıydı. Tamamen her şey böyle allak bullak olmuştu. Bu süreçte de gidip gözlük alıp kendi evimde yapmaya <laughs> devam ettim.
Böylece bir gözlüğün olmuş olmuş.
Evet.
<laughs> Çok güzel. Peki son olarak aday öğrencilerimize herhangi bir tavsiyen var mı?
Benim en büyük tavsiyem buraya gelirken aslında bir amaçları olması gerekiyor. Ve o amaçları doğrultusunda bunları çalışmaları ve onları geliştirmeleri gerekiyor. Burada öğretmenlerden veya hocalardan beklentileri elbette olabilir. Ama her şeyi öğretemezler. Önemli olan onların kendilerinin bir şey çabalaması. Burada aslında vizyon devreye giriyor. Çünkü o size bir bakış açısı gösteriyor. Siz de o bakış açısıyla ilerlemeyi öğreniyorsunuz. Ve böylelikle aslında onlara ihtiyaç duymadan herhangi bir sektörde veya herhangi bir işte başarıyı elde edebiliyorsunuz.
Özyeğin Üniversitesi'ndeki günlerin nasıl geçiyordu? Ya da ders dışında bazı aktivitelerin var mı? Biraz onlardan bahseder misin?
Tabii ki aslında ben tiyatroyu çok severek başlamıştım. Aslında iletişim tasarımı seçmeden önce de sinema, televizyon veya konservatuvara hazırlanmayı planlıyordum. Sonra iletişim tasarım gibi bölümü görünce dedim ki ben hayallerimi burada da gerçekleştirebilirim. Bu okula geldiğimizde 2015 senesinden beri Öz Oda Tiyatrosu üyesiyim. Tamamen tüm projelerimi tiyatroyla besledim ve bu süreçte hem orayı kullanıp yani sosyal aktiviteden vazgeçmeyip orada yaptığım işleri tiyatroya aktarabilmeyi öğrendim. Ve böylelikle iki türlü de iki tarafı da hallettiğimi düşünmekteyim.
Hem Kerem sana hem de Ali sana verdiğiniz bilgiler ve cevaplarınız için çok teşekkür ederim. Umarım aday öğrencilerimiz içerisinde verimli olmuştur cevaplarınız. Aday öğrencilerimiz daha detaylı bilgiler için web sitemizi ziyaret edebilir. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz.